Kemik iliği bağışı. Bir kemik iliği bağışçısının sağlık durumunun iyi olması, özellikle bulaşıcı hastalıklara, bağışıklık sistemi hastalıklarına sahip olmaması ve 18-50 yaş arasında olması gerekmektedir. Gönüllü vericiden kayıt sırasında talep edilenler: 5 milimetrelik küçük bir tüp kan örneği alınır. Kemik iliği kök hücre bağış formu doldurulur. Hastayla uyumu belirleyecek testler yapılıp vericinin kanı incelendikten sonra kişi Kemik İliği Bankası gönüllü vericisi olarak kaydedilir. Gönüllü verici kaydı bulunan kişinin doku grupları bilgisayar ortamında bir hastanınkiyle uyumlu bulunduğu zaman Kemik İliği Bankası'na daha ileri tetkikler için çağrılır. Bu ileri tetkiklerin yapılmasının nedeni o hasta için birden fazla uyumlu verici varsa aralarından en uyumlusunu belirleyebilmektir. Kemik iliği, çevre kanı veya kordon kanından toplanan kan yapıcı kök hücreler hastaya damar yoluyla verilir.